Merhaba. Bugün beşinci sınıfımın son günü. Yani göğüs hastalıkları sözlüğüm var ve gece hiç uyumadım. Umarım geçerim. Geçersem artık intern doktor olacağım. Ve ben bugünün anısı olsun istedim. Çünkü koskoca beş yıl bitti ve şu an çok tuhaf hissediyorum. O yüzden bugün vlog çekeceğim. Öyle. Let's go.
Selim bir an bile ayırmıyor Şükran'ın üzerinden gözlerini. Şaşırdım doğrusu.
Açıkçası ben şaşırmadım. Peki bir şey soracağım sana.
Şöyle beyaz bir gömlek, altına kahverengi bir paltonon giydim. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi okula geldim ve nasıl geldim? Önce tramvaya bindim, sonra metrobüse bindim ve en son son otobüs çok yol dolandığı için trafiğe kalabiliyor diye taksiye bindim. Tıp fakültesi sadece manevi olarak bizi mahvetmedi. Maddi olarak da çok şey götürdü gerçekten. Şu an çok uykum var. O yüzden bir kahve alacağım. Sonra biraz daha not okuyacağım. Canım grubum geldi. Biraz daha sözlü. Biz şimdi bütün agalarla buluştuk.
Ektazi malignite. Belki bile Behçet olacak. Aynen ya.
İdil'cim.
Belki Malignite. Bronşektazi malignite. Ne o? Behçet değil.
Her şeyin sonu.
Hayatımızın son sınavına giriyoruz. Hayır, hayatımızın değil de.
Tuz. Beşinci sınıfın son söz.
Son sözlümüz.
Aynen.
Aynen.
Ben bu arada
Artık doktor olacağız.
Çok duygusal anlar. Ağlasana kızım, ağlıyorsun diye çektim.
Bir şey söyleyeceğim. P H akciğer grafisi
Gülmeye bak.
Duygulandık arkadaşlar, bitiyor.
uzaklık kaç?
yüz seksen seksen.
Ne? yüz seksen değil mi?
Aynen.
Tamam.
Grubum çok çalışmış, canım sıkıldı. <laughs> Safa video çekmemden nefret ediyor ama akşam YouTube'daki vlogumda kendisini izleyecek. Evet. YouTube'a son gün vlog çekiyorum. <laughs> Biz sözlüden çıktık. Nasıl geçti?
Ersan Hoca müthiş birisi arkadaşlar.
Çok güzeldi her şey.
Çok güzeldi.
Gerçekten hayat
Çok verimli, müthiş bir stajdı. Teşekkür ediyoruz kendisine burada.
güzel bir sözlü verdik. Hayat artık bize güzel de. Biz nesine farkında mısın? Bir Deniz Hoca, iki Ersan Hoca.
Biz güzel gidiyoruz şu an.
Biz artık,
İnternette de güzel olacak o zaman. Öyle düşünüyorum.
çünkü biz kazanacağız.
Çünkü sadece ikimiz konuşuyoruz, kimse yok.
Son Arkadaşlar vloguma çıkar mısınız?
Merhaba, bitti.
Kaç aldın abla?
Abla kaç almışızdır?
Hepimiz bence yüz almışız.
Bence bana doksan beş verir.
Hayır.
Hayır hayır, gelmediğim için.
Hayır kanka ismini hatırlamıyorum.
Hayır da değil, yüzde de bugün.
Biliyorum kanka.
Hiç gerilmeye gerek yok. Deli gibi gerilmiştim ama.
Hepimiz gerildik ve çok şeyi ezberledik mesela.
Evet bu arada hayvan gibi biliyoruz her şeyi şu an. Gidip de test çözelim.
<laughs> El sallayan. İntern doktor diyecekler.
Diyeceksiniz.
Kanka ben kapıda foto çekilmek.
Tabii canım.
Tamam. Şimdi Cerrahpaşa'nın hangi kampüsüne, hangi kampüsüne?
Cerrahpaşa'nın Türkçe.
Türkçe tıpa geldik. Bugün beşinci sınıf son günü vlogu atacağım. Arkadaşlar okuldaki en sevdiğim şüpheli arkadaşım geldi.
Ben.
Ama tek bir şey olmaz önce. Tamam.
Bak bu çocuk amansız ses kaydı video açıyor. Ben artık konuşmak istemiyorum onu. Kanka yakın arkadaşlarını da o mu ekli? Sen de diyorsun ki kız hep kapanır ve...
Yakın arkadaşlar attım bir şey ama.
Canım merhaba.
Vloguma poz ver.
Merhabalar.
Vloguma poz ver.
Gerçekten vlog mu başladı?
Evet, bu beşinci sınıfın son günü.
Selam.
Gerçekten bunu atacak mısın?
Evet.
Saçma sapan hareketler yaptım.
Evet. Neyse poz ver. Seni kesin atacağım. Nasılsın?
Ee, iyiyim ama gerçekten koca bir sene üstünden geçmiş gibi hissediyorum yani.
Seni görmeyeli. Bir konuşalım.
Beşinci sınıf çok enteresandı. Bazen bu okuldaki en iyi anlarım bazen en kötü anlarım geçiriyormuş gibi hissettim. Çok yani iyisiyle kötüsüyle çok ekstremdi bence. O yüzden yoruldum. İyisi de yordu, kötüsü de yordu.
Abi çok iyi konuşmuyor mu ya? Bu kanalı sana devretmek istiyorum.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet. Ne acılar çektim.
Beşinci sınıf ee, şöyle oldu, bir ara şöyle oldu, bir ara şöyle tekrar oldu, bir ara şöyle oldu. Ama e, genel olarak güzeldi.
O şöyleyi göremedik. Tekrar yapar mısın o şöyleyi?
Sen bir beşinci sınıftaki dönüm noktasını bir söyler misin be?
Evet.
Keremlerin grubuna geçmem. Benim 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 hayatımdaki en iyi e, şeydi.
Abart.
Abarttım ya, o kadar da değil.
Yok.
O kadar da değil.
Tamam, benim için yeterli, video bitti.
Kerem sen söyle beşinci sınıf hissi.
Evet. Sen de Nurban'ın gelmesi.
Ee, Nurban'ın benim gruba gelmesi.
That's true. Sen söyle.
Yok ya, bu sene çok güzeldi gerçekten. Yani en iyi tıp senem.
Sen söyle.
Benim için de iyi bir yıldı. İlk defa çalıştım falan bir.
Evet.
Evet.
Çok çalıştım.
Evet bir güzeldi yani.
Evet.
Fena değildi.
Güzeldi.
Ama dört daha güzel.
Hayır, beş daha güzel.
Dört daha güzel.
Yok, beş daha güzel. Yok, beş daha güzeldi.
Dört daha güzel. Dört net daha güzel.
Yok, beş daha güzeldi.
Dört çok güzeldi.
Daha fazla konuşma.
Tamam. Kızlardan uzak durun. Son tavsiyem bu. Zehra geldi.
Hello. Evet.
Ya bilmiyorum. Böyle hem aşırı hızlı geçti ama mesela yaşarken bu kadar hızlı geçtiğinin farkında değildin. Ama şu an böyle insanlara bakarken gözlerim acıyor.
Bitti. Aynen.
T N T şarkılar alıyor ışıklar.
Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir foto çekindikten sonra yemek yemeye geldik. Telefon bugün ne çekti ya? Bu telefon bugün en az bir bin foto ve yedi yüz video çekti. Arkadaşlar şu an tam yirmi beş yirmi altı saattir falan uykusuzum. Yemekten sonra artık sanırım uyumam gerek.
Bunu izlemekten kendimi alamıyorum. Benim yarın Ne boş sırıttım ya.
Son kez bugünden ve beşinci sınıftan bahsedelim. Bahsedelim ve bu videonun sonu gelsin mi?
Evet, yes. İkinci sınıf e, biraz daha şeydi bence. Hani hayatımızdaki bölüm bölüm yıllardan biri oldu. Çünkü stajlar üç haftalık olduğu için her stajın farklı bir bence ruh hali ve farklı bir akışı ve düzeni vardı. Ondan dolayı bence çok dalgalıydı. Ama bence her staj ve işte her üç haftada yani beraberinde farklılık ve güzellik getiriyordu aslında. Yani her stajı farklı hatırlayacağım. Ondan sonra ve e, açıkçası işte ilk dönem biraz daha kütüphane ağırlıklı. İkinci dönem biraz daha hani işte havaların iyileşmesiyle gönül yayları <laughs> gevşeyince daha başka bir üniversite hayatı falan. Ama beşinci sınıf çok güzeldi.
Benimkiler hala kapkatı gönüller. <laughs>
Çok şey yani. Dörtten sonra beşinci sınıfta gayet güzel bir yıldı bence. Ve yani bugün de tam bence beşinci sınıfa yakışır bir sondu aslında. Yani çünkü neredeyse bu sene hani hayatımda parmağı olan herkesi gördüğüm bir gündü.
Aynen.
Yani güzel fotoğraf çekildik ve az sonra da post hazırlığı da başlayacak. <laughs>
Devamı Instagram'da diyorum.
Aynen öyle. Beş nokta.
Seni takip etsinler mi?
Evet. Hepsini Ha, aynen ya.
Hayır, sonra çıkarıyor beni. <laughs> Sonra bunlar kim ya diye.
Mezun olunca <laughs> engelleyebilirim.
O zaman ben de biraz, sonuçta benim videom. Sanırım beşinci sınıf benim benimle alakalı en çok kendimi kaybettiğim yıl olabilir. Kim olmakla ilgili bir sorundu gibi. Ama böyle şu an biraz düşünüyorum. Yani bu kadar aslında iş başarmış da hissetmek tuhaf. Yani aslında on dokuz staj falan oldu. on dokuzunu da geçtik. İşte çok bazen çok çalıştık, işte yorulduk, bazen boş yaptık ama hayatımızda artık intern doktor olduğumuz dönemdeyiz. Yani aslında bir şeylere çok yaklaştık ve lisedeki Ahmet bunu düşündüğünde böyle hayal bile edemiyordu ama şu an çok yakın. O yüzden Kötü hissetmiyorum. Bugün de o kadar güzel, o kadar güzeldik yani. Böyle bir sürü arkadaşlarımızı gördük, fotoğraf çekindik. Hani böyle herkes duygusaldı, herkes bir şeyin, anladın mı? Bir şeyin sonu ve başı olduğunun farkındaydı.
Bu arada bak, bu da böyle bir çocuk. Benim postun ilk sayfasını da hani buradan size söyleyeyim. Bu. Tutunamayanların ilk başı. Bölümün adı sonun başlangıcı. Direkt ilk şeye bunu koyacağım. Yani son ve başlangıç.
Bir de bir de bak benim edebi yönüm olmadığı söylenir. Oğuz Atay gö- Belki de kanka şöyle olmuş olabilir mi mesela? Oğuz Atay ölünce toprak karışan bir şeylerinden bir şey bana atomlarım olarak, neyse. Öyle yani. Yani artık bir başlangıçtayız ve sondayız. Umarım her şey gönlümüzce olur. Umarım bir yıl sonra bu videoya baktığımızda lan ne güzel günmüş diyebiliriz.
Ama bence yüzümüze yansımış o güzelliği. Yani şu an çok iyi ışık alıyorsun.
<laughs> Ben gözlük takıyorum çünkü yirmi altıncı saatim uykusuzluğumun ve gözlerim çok korkunç. Ve sabah altıdan beri ilk defa yemek yedik.
Salata, ot.
Ot yedik. Çünkü midemiz kaldırmaz diye düşünüyorum.
Benim midem bulanıyor biraz.
Benim de. Öyle yani. Bu videonun sonu. Çünkü büyük ihtimal bundan sonra eve gidip uyuyacağım zaten.
<laughs> Kesintisiz beş gün.
<laughs> Büyük ihtimal cumartesi sabah kalkıp otobüse binip Amasya'ya döneceğim ama bitti Kerem'im.
Vallahi başlıyor.
Bitti, başlıyor. Nasıl bitirelim? Kalp yapalım hadi. Bye bye.